Nereye?
Bankaya girecek.
Neye?
Bankaya.
Ya yürü git.
Ne oluyor ya?
Abi ne yapıyorsun sen burada?
Mecnun.
Abi sen bankada çalışmaya mı başladın?
Ya dün bankanın sahibesi dedi ki İsmail dedi gel dedi aslında dedi şöyle olmayan paraları güvende tut dedi.
Sahabısı ne ya?
Sahabasına takılma, sahabasına oralara takılma. Ben sana başka bir şey uyandırmaya çalışıyorum. Zeitgeist, Wikileaks belgeleri. Aslında bu banka ve ekonomik düzen hiç görüldüğü gibi değil. Olaylar olaylar.
Allah'ım ne oluyor abi?
Mesela havale yapmaya gittin. Senden bir para kesiyorlar ya. Havale ücreti. Eğer onu bankamatikten yaparsan o parayı kesmiyorlar.
Harbi mi?
Evet.
Harbi mi?
Evet.
Gördün değil mi? Görüyorsun abi değil mi ya? Çok enteresan. Peki abi benim şeyim var. Okul harcımı yatıracağım. Buradan yatırabilir miyim abi?
Ne bileyim oğlum ben onu o kadarını nereden bileyim ben onu nasıl bileyim? Ben bütün gün burada dikiliyorum ama sorarız. Gözlük! Okul harcı yatırılıyor mu buraya?
Yatırılmıyor İsmail.
Açık öğretim, açık öğretim. Yatırılmıyor. Normal üniversite değil olan açık öğretim bu. Açık öğretim topluyor bu.
Yatırılmıyor.
Yatırılmıyormuş be Mecnun.
Ha, iyi abi ne yapalım? Artık tamam. Ben onu halledeceğim bir şekilde. Eyvallah. Sağ olasın. Allah razı olsun. Hadi kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.